Merhaba arkadaşlar. Talks Bolum kanalındasınız. Bugün podcast serimizin nasipse 11. bölümünü çekiyoruz. Arda hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk Tayyip kardeşim. Sen de hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
İyi çok şükür. Sen nasılsın?
İyi vallahi biz de. Nasıl olalım? Bildiğin gibi.
Hayırlı olsun.
Gündemler yoğun. Teşekkür ederim. Hayırdır?
Telefon almış yine.
Ha, teşekkür ederim.
Tayyip her bölümde iyi bir şeyler yeniliyor. İşte araba, yani şöhretin basamaklarını birer birer tırmanırken cebi de doluyor.
Ünlü yani hayır yani para kazanmadan böyleysek
Ne hayır? Hayır ama sen bir
kazanmaya başlayınca
araban değişiyor, telefon değişiyor.
bunlar tamamen yapmış olduğum yatırımlarımın karşılığını almamla alakalı.
Ya ne yatırım yapıyorsun?
Podcast'le değil.
Bize biraz anlatsana, insanlar bilsin yani.
Yatırımı şu anda yani girmeyelim. Gündemimiz çok yoğun. Yatırımla alakalı belki arkadaşlar bir gün isterlerse ekonomi programı çekebiliriz.
Bir ekonomi programı. <laughs>
Nasıl başarısız olunur? Ekonomide nasıl başarısızlık?
Ama kanka şöyle bir şey var. Her başarısız insanın mesela dikkat et. Tony Jaa falan çıkıyor anlatıyor. İşte ben şöyle yaptım, böyle yaptım, şuradan şunu yaptım. İşte Victor Hugo anlatıyor. Kitabımı bu kadar yayın evine götürdüm, kimse kabul etmedi falan filan. Her şu anda belli bir seviyeye gelmiş insanın mesela illaki seminerlerini falan tarz izliyorsundur. Bir anlatıyor var ya, yani dünyanın en şanslı insanıymış da gelmiş. Bana çok inandırıcı gelmiyor.
Halbuki görmediğimiz bir alan var değil mi?
Bana çok inandırıcı gelmiyor.
Orada çok çabalıyor, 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 bir tanesi oluyor. Ben öyle işletmelerde de batıp batıp sonrasında başarılı olan ama bize ulan ne kadar başarılı geliyor mesela ilk başta. Halbuki adamın geçmişi var. Adam yıllardır çabalıyor. Bir tanesi tutuyor mesela. Ama biz onu işte ulan ne güzel hemen tutturdu falan gibi görüyoruz. Arka planı görmüyoruz. Bizde de arka planı şu an görüyoruz.
Yok, sen de ön planı görüyoruz biz.
<laughs> Ön planı görüyorsun da arka planı şu anda yaşıyoruz hala, arka planı daha tutmadı yani. Onun için dedim arka planı görüyoruz diye. Yani telefonu değiştirdim de bunu gündem etmen de
Hayır, gözüme çarptı, hayırlı olsun dedim ya.
Allah razı olsun. Yani boyutu aynı telefonun.
Daha iyileri biz buluruz.
Hafızası aynı.
Kamerası mı daha iyi?
Kamerası bir tık.
İşte yayıncılığın getirmiş olduğu bir takım.
Onun için aslında bir yatırım daha yapmış olabiliriz. Yayıncılık için yani.
Hayda. Mikrofon mu geliyor? Kulaklık mı? Ne geliyor?
Yok işte bunun için yayıncılık adına bir yatırım yapmış olabilirim diyor.
Ha, telefon.
Telefon açısından söylüyorum. Halbuki iki kameraydı, bir kameraya düştü yani.
Hı.
Ama daha yüksek. Sen ne yapıyorsun? Senin hayatında
Bizim hayatımızda değişen bir şey yok. Aynı.
bizim hayatımız stresli maalesef. Öyle mi diyorsun?
Hiçbir şeyimizi yenilemedik. Desem de inanma.
İnanmayayım tabii canım.
<laughs>
Seninkileri konuşamıyoruz burada ya.
Niye? Ne oğlum? Niye?
<laughs> Ne almıştın araba?
Gizem yaratma. Neyi konuşamıyoruz? Bir şey almadık yani.
Ne ya? 2020.
Şu an futbol konuşmayacağız mı?
Yani Türkiye'de futbol mu konuşuluyor?
Magazin mi konuşacağız? <laughs>
Şu an Türkiye'nin gündemi belli.
Ne?
Şu anda kulüplerin başkanları falan gözaltına alındı.
Hangi kulübün başkanı alındı? Başkanları derken gizleme. Kim bir tane başkan alındı gözaltına.
Evet, Sadettin Saran'ı gözaltına aldılar.
Bir tanesi de hapiste. Eski başkan hapiste. Sancak.
Evet, o bahisle alakalıydı. Sadettin Saran da uyuşturucuya yetiştirme gibi bir suç galiba. Ondan dolayı.
Ama gözaltı serbest bırakıldı.
Aynen adli tıpa şeyini verdi. Saç örneğini vermiş.
Masumiyet karinesi gereğince birinin suçu kanıtlanana kadar masumdur.
Gereği tabii.
Öyle kabul etmemiz lazım.
Masumdur canım. Tabii canım, aynen öyle. Biz hani yargılamak açısından değil, gündemi ele almak açısından söyledim aslında.
Hani sosyal medyada falan diyorlar ya işte Sadettin Saran. Hani siz onu böyle Saran mı anladınız? Yoksa öbür türlü Yani bu tarz şeyleri biz yapmıyoruz.
Saran falan. <laughs> Aynen.
<laughs> Gerek yok.
Yani ya şöyle ufak bir söylentide bile Twitter acayip bir yere götürüyor mevzuyu.
<laughs> Yapmasın arkadaşlar da. Değil mi?
Yani alıp alıp farklı durumlara sokuyorlar insanları.
Ali Koç'la alakalı şey gördün mü? Hani ya bir tane yüzü kızarmış fotoğrafını koymuşlar. Her maçtan sonra viskisini içeride bu tarz şeylere bulaşmazdı diye.
<laughs> Harbiden bulaşmazdı yani.
Ama sosyal medyanın gerçekten yani öyle bir, hatta Sadettin Saran açıklama yaptı. İşte bu tarz şeyleri, içerikleri yayanlarla alakalı, işte makara yapanlarla alakalı mı bilmiyorum ama işte bir takım geçmişte yaşanan şeyleri dolaşıma sokanlarla alakalı yasal süreç devam ediyor. Her türlü hukuki hakkımızı kullanacağız gibi bir açıklama yaptı ama işte sosyal medyayı durduramıyorsun. Anonim hesaplardan işte demin söylediğim gibi Sadettin Saran yapmışlar mesela, bir caps yapmışlar. İşte Ali Koç'un o kızarık yüzüyle alakalı bir caps yapmışlar. Başka başka şeyler de <laughs> yapmışlar.
Ya özellikle Fenerbahçeli taraftarlardan da artı artı destek alıyor yani adam yani.
<laughs> Aynen.
Tabii özel hayatı hiç kimsenin kimseyi ilgilendirmez. Oraya biz de girmeyiz yani. Ayrı mesele. Sadece kamuya mal olmuş durumları burada konuşuyoruz. Tabii ne olursa olsun herkesin kendi kişisel tercihidir yani. Yanlış yapmışsa da cezasını çekecektir. Yapmamışsa da masumiyet karinesi hesabı dediğin gibi. Zaten biz o noktada bakıyoruz. Futbolu konuşacaksak eğer ligin ilk yarısı tamamlandı. Galatasaray'ın liderliğinde, Fenerbahçe'nin takibiyle Trabzonspor'un dün bir taşa denk gelmesi durumu oldu Gençler Birliği'nde. Nasıl görüyorsun durumu? İlk yarını beklendiği gibi mi sonuçlandı senin için? İki takımın mücadelesi olarak görülüyordu şampiyonluk. Ama Trabzonspor ilk haftalardan sonralarda özellikle yeni almış olduğu oyuncuların takıma adapte olması, Fatih Tekke'nin durumu ele almasının devamında oyun stilleri, milli takım araları falan derken Trabzonspor sıyrıldı. Hatta bir ara ikinci oldu. Sonrasında tekrar üçüncüyle doğru geriledi.
Bekliyor muydun Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi, Trabzon'u veya Beşiktaş'ın böyle olma durumunu? Evet Arda, sendeyiz.
Öncelikle sezon başında tabii ki de Fenerbahçe ve Galatasaray'ın yaptığı sansasyonel transferler, özellikle harcanan paralar, yani hem bonservis anlamında hem yıllık ücret anlamında bu iki takımı rakipsiz gösteriyordu bütün otoriteler. Biz de öyle bakıyorduk doğal olarak.
Evet.
Trabzonspor konusu şöyle bakıldığı zaman birkaç tane kariyeri olmayan, genç, ne yapacağı belli olmayan oyuncular transfer edildi. Mesela işte bir tanesi Olai'ydi, bir tanesi Felipe Augusto'ydu, işte Olayık Bey'di gibi. İşte Folcarelli geçen sene gelmişti ama ve bunların üzerine yapılan eklemeler, ya bu çağrı evet bir tanesi doğru.
Buçari.
Bu eklemeler bakıldığı zaman çok büyük beklenti içerisine sokmadı aslında taraftar. Çünkü bir şeyleri kanıtlayan oyuncular değillerdi. Kanıtlamaya ihtiyacı olan oyunculardı. Trabzonspor sezona iyi de başlamasa bile ilerleyen haftalarda ivmelenerek özellikle bu tarz oyuncuların işte Felipe Augusto'nun, Olai'nin, işte geride yine Batagov'un, Zubkov'un, ileride Mustafa Eskellac'ın, Onuachu'nun, yani tam bir takım görüntüsü veriyordu. Diğer Fenerbahçe ve Galatasaray'a baktığımız zaman bireysel kaliteli oyuncular ama Trabzonspor tam bir takım hüviyetine gözüküyordu. Bu da Trabzonspor'u yarışta tuttu aslında bir dönem. Trabzonspor basit hatalar yaptı. Evet kadrosu yeterli değildi. Özellikle alternatif anlamında yeterli bir kadrosu yoktu. Ve Fatih Tekke de bunu her basın toplantısında evet taraftarlar belki Trabzon halkı, hatta bir röportajında hanımım bile benden şampiyonluk bekliyor.
Evet.
Şampiyon olacağımıza inanıyor, söylüyor. Bunu benden fazla kimse isteyemez ama bir de gerçekler var. 1 ile 4 bizim için gerçekçi bir hedef demişti. Ve bugün ilk yarı bittiği zaman görüyoruz ki Fatih Tekke çok gerçekçi bir hedef koymuş ve gerçekten de söylediği konum içerisinde şampiyonluk yarışının bir tık uzağında kalsa bile gerçekten de işin finalinde onun söylediği noktaya geldi olay. Evet, son haftalarda belki kaybettiği basit puanlar bunu işi buraya getirdi ama gerçekten de kadronun geniş olmaması.
Aynen öyle.
Dün mesela ben Gençler Birliği maçını seyrettim. Gençler Birliği'nin kadro genişliği bile Trabzon'un önündeydi. Başakşehir maçı keza Başakşehir'in kadro genişliği Trabzon'un önünde. Özellikle Trabzon ve Galatasaray son haftalarda sakatlanan Afrika Kupası vesaire gibi oyunculardan dolayı maçlara çok sıkıntılı çıkmaya başladı. Bu da tabii onları etkiledi. Fenerbahçe'nin inanılmaz bir dominasyonu var bence şu anda. Her oyuncudan şu anda katkı alıyor Fenerbahçe. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Oynayan oynamayan, sonradan giren her oyuncudan katkı alıyor. Bence burada Tedesco'nun geldiğinden beri çok adil bir forma dağıtımını ben görüyorum. Yani Talisca'yı da oturtturdu. İşte ne bileyim Jhon Duran'ı da oturtturdu. En-Nesyri'yi, herkesi yedek kulübesine oturtturdu. Bu çok önemli bir şey.
Freddy.
Fred'i tabii oturtturdu. Yani bu aslında bütün futbolculara şu mesajdı. Ben formanın arkasında yazan isme hiç bakmıyorum. Kim bana sahada performans veriyorsa ben onu oynatıyorum. En güzel örneği bence Levent Mercan.
Evet.
Yani Avrupa kadrosuna yazılmayan bir oyuncudan şu anda Fenerbahçe'nin belki de form anlamında 3-4 oyuncusundan bir tanesi.
Evet.
Belki yarın öbür gün milli takıma gidişini gelişini konuşacağız.
Evet.
O yüzden burada Fenerbahçe'nin bana göre devre arasını da doğru geçirirse ya da Galatasaray kötü geçirirse, yanlış geçirirse şampiyonluğun, ya devre arası dediğim transfer döneminden bahsediyorum.
Aynı zamanda transfer döneminde.
Yani doğru eklemeleri Fenerbahçe yaparsa ya da Fenerbahçe doğru eklemeleri yapmasa bile Galatasaray yanlış eklemeleri yaparsa bence bambaşka bir Fenerbahçe daha seyrederiz. Ya ben şu andaki şampiyonluktaki favorim benim bugün itibariyle Fenerbahçe.
Ama ilk yarının Galatasaray'ın önde kapatacağını veya ikisinin bir rekabeti olacak. Hangisi önde kapatacağı belli olmaz ama ikisinden biri mutlaka birinci, biri de ikinci olacak diye düşünüyorduk biz de. Bu ilk yarının galibi Galatasaray oldu. Devamında 3 puan arkasında Fenerbahçe. Trabzonspor'da hemen arkalarında onları bir tık uzağında takip etmeye devam ediyor. Trabzon'u Galatasaray'ı, ya Galatasaray'a biraz daha girebilirsin istiyorsan ama Beşiktaş'ı konuşmadık. Beşiktaş'ın durumuna da biraz girelim. Ya Beşiktaş oyun anlamında beklentilerin altında kaldı. Ayrıca kritik anlarda hep yanlış tercihleri yaptılar. Yani puanları kazanacakken 3 veya 1 puanı 3 olacak yerde 1'e razı oldular. 1 olacak yerde 0'a razı oldular. Puanları kaybettiler. Bir tane istatistik çıkarmışlar. Beşiktaş önde olduğu maçları galip bitirebilseydi diye. Galatasaray maçı, Fenerbahçe maçı, işte ondan sonra Trabzonspor maçı doğrudur.
Trabzon maçı.
Bir Gençler Birliği ile bir de Antalyaspor maçı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam, onlar da yanlış olabilir. Bu maçlarda da öndelerdi bir ya da iki farkla. Buradan da beraberlikle ve mağlubiyetle ayrıldılar bu 5 maçtan. Bu onları ilk dördün dışında tuttu ilk yarı itibariyle. Rafa Silva'nın bir belirsizliği aynı zamanda Beşiktaş'ın oyununu da etkiledi. Çünkü üzerine kuruluyordu Rafa Silva'nın oyun. Cerny'nin performansı bir tık Beşiktaş'ı üstte tuttu. Hem gol hem de asist katkısı vermeye başladı son 3-4 haftada Cerny. Abraham da golleriyle döndü ama tabii bu galibiyete yetmeyebildi bazı durumlarda. Ama son maçını galip tamamladı Beşiktaş. Beşiktaş açısından ne düşünüyorsun? Bu değerlendirmede biraz Beşiktaş'a girelim.
Ya Galatasaray özellikle kadroda eksik oyuncuların olmadığı dönemlerde çok sıkıntılar yaşadı. Mesela Singo sakatlandı. O dönemde Kaan Ayhan da sakattı. Bir de Salah'a girdi. Kırmızı kart cezası oldu. Sağ bek bulamadı mesela.
Evet.
İşte Yunus Akgün'ü bence Galatasaray çok aradı. Yunus Akgün'ün sakatlığı Galatasaray'ı inanılmaz etkiledi ki son maçta gördük bunu net bir şekilde.
İnanılmaz bir baskı yapıyor ya önde.
Yani Yunus Akgün'ün hem ön alan baskısındaki oyunu hem bireysel işte gol asist anlamında katkısı falan.
Evet.
Galatasaray hatta Okan Buruk bir röportajında söylemişti yani Yunus Akgün'ü bizim için çok önemli bir eksik diye. Net bir şekilde gösterdi Yunus Akgün dönüşü gerçekten çok farklı oldu.
Evet.
Galatasaray'ı level atlattı.
Beşiktaş'la alakalı da tabii Rafa Silva ile alakalı çok yıpratıcı bir süreç yaşadı Beşiktaş. Bir de Rafa olayı şöyle, yani futbol oynayan arkadaşlar bilirler. Ya Rafa tarzı oyuncuları futbolcular da sevmez artık. Yani çok iyi bir oyuncusun tamam ama bizim sana ihtiyacımız olduğu zamanlarda sen yoksun.
Yoksun.
Bu da insanı böyle yani iftar eder böyle, yani gitmezsin, sevmezsin falan. Takım içerisinde de bir huzursuzluk ister istemez oluşturuyor. Bunu da çok iyi anlıyorum. Sergen Yalçın da bence bu süreci yani bu kadar yönetebilirdi. Çünkü kendisi de söyledi. Daha önce böyle bir şey yaşamadık. Nasıl çözülür bilmiyoruz. Ne yapacağımızı. Çünkü kontratlı bir oyuncunun antrenmana gel diyorsun. Geliyor, sadece antrenmana geliyor. Antrenman yapmıyor bile. Kontratı gereği. O kadar. Maçta bir faydası yok. Kulübede oturuyor sadece işte o şekilde. Ama Beşiktaş'ta bu dönemde mesela Cerny'nin özellikle Rafa sonrası katkısı çok önemliydi Beşiktaş adına. Çünkü gerçekten de önemli katkı vermesi biraz da kendi pozisyonuna geçmesiyle alakalı. 10 numara pozisyonda.
Evet doğru.
Çünkü Rafa varken 10 numara pozisyonda oynayamıyordu.
Aynen oynayamıyordu.
Oraya geçmesi bence biraz Beşiktaş'ı hem Cerny anlamında ileri attı. Ama Sergen Yalçın bana çok inatçı geliyor. Onu söyleyeyim.
İnatçı bir adam yani.
Yani mesela abi Jota Premier Lig'de öyle ya da böyle Nottingham Forest'ta sonradan oyuna giren bir oyuncuydu ve önünde mesela Hudson-Odoi gibi bir oyuncu vardı. Yani iyi bir oyuncu gerçekten. Bana göre Süper Lig'de bugün her takımda oynayacak.
Oynar.
Çok yani Premier Lig'de de birçok takımda oynayabilecek bir oyuncu. Hudson-Odoi'yi çok beğendiğim bir oyuncu. Onun arkasında bekliyordu Jota. Beşiktaş'a geldi. Kısa bir dönem oyuna girdi, gol attı falan. Yani bir şeyler yapmaya gayret ediyor. Beşiktaş'ın bir türlü çözüm bulamadığı sol kenara Jota'ya hiç bakmadı. Suratına bakmadı mesela Sergen. Çok inat etmenin bence manası yoktu o dönemde.
Maalesef yok yani.
Artı Rashica mesela Trabzon maçında bence çok iyi oynadı. İnanılmaz iyi oynadı ki ben Rashica'yı zaten Galatasaray'ın şampiyon olduğu dönemi hatırla.
Beğeniyorum. Ben de beğeniyorum.
Yani savunma katkısı, iki taraftaki yüksek enerjisi, geçiş oyunundaki katkısı, savunma arkası koşuları falan. Yani iyi bir oyuncuydu yani. Böyle o falan demezsin ama tam bir takım oyuncusuydu.
Salahi tarzı işte. Aynen.
Trabzon maçında oynattı. Bence takımın en iyilerinden bir tanesiydi.
Doğru.
Son maçta yine Rize maçında golü attı.
Asist yaptı zaten Trabzon.
Yani bakıyorsun son iki maçta gol katkısı vermiş. Bu oyuncunun da hiç suratına bakmadın. Yani işlerin bu kadar sıkıntılı olduğu yerlerde sen ön tarafa oyuncu bulamazken bu adamların suratına bakmaman, ya kusura bakma sende biraz inatçılık var o zaman yani. Hani ön yargı var ya da.
Evet.
Mesela bir röportajı diyor ya Muçi bende yok. Fatih Tekke dedi ya bende var.
Bende var. Aynen.
Abi sende yok bende var değil. Hani bir bak bakalım ne oluyor. Tamam Muçi'nin Beşiktaş performansı çok iyi değildi ama Muçi Trabzon'a geldiğinde de çok iyi değildi ki zaten.
Sonradan bir dokunuş da yaptı aynı zamanda.
Sonradan pozisyonda geçti. Abi dokunuş yapmadı bak. Dokunuş değil. Onuachu'yla Felipe Augusto önlü arkalı oynuyorlardı. Bazen işte üçlü orta saha oynuyordu Fatih Tekke. Yavaş yavaş takım oyunu oturduktan sonra 10 numaralı oyuna geçti. Muçi'yi de sol kenardan 10 numaraya çekti. Muçi 10 numara. Başakşehir maçına sonradan girip 2 tane gol atmasa Muçi'yi bugün hala konuşmuyorduk.
Yani bu tarz oyuncuların bu tarz şeylere ihtiyacı var. Ben hala Muçi hayranı bir oyuncu, biri değilim. Yani ben Muçi'yi hala çok aşırı beğenen biri değilim, açık söyleyeyim.
Ama beklentin ne, anladın mı?
He, anladın mı?
Bir Rafa Silva bekliyorsan Muçi'den tabii olmaz.
Ya bir de bu adam
Ama takıma katkı verebilecek bir oyuncu yani.
senin kontratlı oyuncun, tamam mı? Tamam orada Cerny'yi almışsın, Rafa Silva falan filan ama Muçi'yi solda da kullanabildi bak Fatih Tekke. Sen de kullanabilirsin. Anlatmak istediğim o. Yani sen bugün sol tarafa Jota'yı oynatmadın, Rashica'yı oynatmadın, Devrim diye bir çocuğu oynattı bir dönem.
Anladım.
Genç bir çocuğu oynattı mesela bir maçta. Ertele maçıydı herhalde. Anlatmak istediğim şu. Senin elinde böyle bir oyuncu var ve bugün Beşiktaş kadro sıkıntısı yaşıyor. Bugün yedek kulübesine baktığın zaman 5-6 tane tanımadığın genç oyuncuyu görüyorsun. Ben de diyorum ki ya senin elinde böyle bir oyuncu var. Kontrat sende, bonservis vermişsin.
Aynen. Para ödüyorsun ya.
Tut abi elinde. Anladın mı? Elinde dursun. Fayda alırsın yani. Sonuçta bu oyun 11 kişiyle oynanmıyor ki. 5 tane oyuncu değişikliği hakkın var.
Aynen.
Sakatlık var, ceza var. Birçok şeyle mücadele ediyorsun sezonun başından beri. Kaldı ki Galatasaray da onlarla mücadele ediyor şu anda. Kazımcan Karataş'ın suratına bakılmazken şu anda ilk 11'in oyuncusu oldu Kazımcan, değil mi? Üçüncü sol bekti Jakobs ve Eren'den sonra.
Evet.
Kazımcan oynuyor şu anda. Hayatın sana neler getireceğini bilemezsin.
Bilemez.
Özellikle sen birkaç kulvarda yarışıyorsan, Türkiye Kupası da bir kulvardır.
Tabii canım.
Bugün Beşiktaş ilk dördün dışında değil mi? Şu an bugün itibariyle ilk dördün dışında Beşiktaş.
Tabii.
Avrupa'ya gitmenin Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon, Göztepe sıralamayı biliyorum.
Sıralamayı söyleyeyim hemen. Göztepe aynen.
Anlatmak istediğim şu. Bu tarz büyük takımların kadro derinliğinde kaliteli oyuncu tutması gerekiyor ama Sergen Yalçın biraz inatçı, biraz böyle yorumcu havası vardı ya onun televizyonda. İşte Muçi bende yok, o öyle yürüm. Hani bunlara çok etkili.
Böyle yürümez.
Böyle tek direktörlük başka, yorumculuk başka.
Aynen öyle.
Sen yorumcuyken şey diyebilirsin mesela.
Aynen öyle.
İşte Galatasaray'la alakalı yorum yaparken ya Kazımcan'ın Galatasaray'da ne işi var diyebilirsin ama Galatasaray tek direktörüysen diyemezsin. Çünkü faydalanmak zorundasın.
Ondan faydalanmak zorundasın. Aynen.
Antrenman da yapıyorsun.
Evet.
İyi futbolcuların iyi antrenman kalitesine ihtiyacı var. İyi futbolcu antrenmanı bozmaz, tamam mı? İyi antrenman yapacak oyuncuya da ihtiyacı var. Sen hafta içi, sen perşembe günü, cuma günü, çarşamba günü çift kale yapıyorsun. Senin Sané'nin karşısında duracak iyi bir oyuncuya da ihtiyacın var. Sané'nin sana hafta sonu maçta performans vermesi için. Anladın mı? O yüzden
Mesela bugün oynanacak Beşiktaş-Fenerbahçe maçı formda bir Fenerbahçe ve son iki maçında umut vaat eden bir oyunla Beşiktaş var. Yani en azından takımla bir tık daha barışmaya çalışan bir Sergen görüyoruz.
ya Beşiktaş abi ölüm kalım maçlarını derler ya, hep öldük diye. Gerçekten Galatasaray maçında inanılmaz iyi başlamışsın. Galatasaray 10 kişi kalmış, öndesin. Ndidi, bak Ndidi ile alakalı bir şey söyleyeyim mi? Ndidi 3 kritik maça bak. Beşiktaş Trabzon maçına bak. Beşiktaş Galatasaray maçına bak. Beşiktaş Fenerbahçe maçına bak.
Galatasaray maçında İlkay'ın kaptığı topta Ndidi kaptırdı.
Ndidi Torreira'nın kaptı topta, Ndidi kaptırdı.
Özür dilerim, Torreira'nın kaptığında.
Asensio'nun attığı gol de Ndidi'nin önünden atıyor.
Trabzon'da
Trabzon maçında da Zubkov'un Bir tane
Muçi'nin vurduğu pozisyonda mı? Orada Gökhan'ın bu arada onu değerlendirmemiz lazımdı. Önceki programı çekebilsek. Gökhan'ın kafasıyla Muçi'nin önüne çıkardığı bir top var. İlk golde.
gol ilk golde.
Yani 30'un üzerinde yaşı var Gökhan'ın. 33-34 yaşında. Sağ bekten bahsediyorum. Ve gelen ortayı bir Trabzonsporlu futbolcu gibi adamın önüne indirdi resmen. Yani onu ortaya değil de daha farklı taca vesaire atabilirdi. Çok büyük bir yanlış oldu yani orada.
U11'de öğretiyorlar onu kenara vuracaksın diye.
Ha, kenara vuracağını öğretiyorlar yani.
Ndidi'nin Trabzon maçında bir hatası var. Onlara var ya, bulabilirsem sana atarım. Bununla beraber şey yaparız.
Olur, paylaşırız.
Gerçekten yani Ndidi'ye o kadar para vermişsin. İkinci kaptan yapmışsın. Takımın en değerli oyuncularından bir tanesi diyorsun. Abi bence yani çok eksik, çok eksik oynatıyor Beşiktaş'ı. Yani bugün Ndidi hayran olan insanlar vardır. Ben sana net söyleyeyim. Ndidi bence Beşiktaş'ın oyuncusu falan değil. Yani bak çünkü abi
Premier Lig'deyken ben onu takip ediyordum. FIFA'dan da aynı zamanda. Ve beğendiğim bir futbolcuydu ama neticede bireysel hataları harbiden Beşiktaş'a puan kaybettirdi.
ben bugünü konuşuyorum abi. Geçmişte
Puanlar kaybettirdi yani. Buna baktığın zaman öyle.
abi büyük futbolcusun. Senin Beşiktaş'ın sana bu dakikalarda ihtiyacı var. Beşiktaş'ın sana kasıp içerideki işte Vodafone Park'taki Gençler Birliği maçında ihtiyacı yok abi sana, anladın mı?
Antalya maçında Gençler mi? Aynen.
Böyle maçlarda ihtiyacı var. Fenerbahçe maçında Asensio'yu vurdurmayacaksın orada. Torreira'ya kaptırmayacaksın orada, anladın mı? He, Mert oraya dönmeseydi bunlar konuşulur ama sen büyük maçlarda sen bu takımın ikinci kaptanı oldun artık. Premier Lig tecrüben var. Tecrübeli oyuncu olarak ve bonservis ödenerek geldin. Sen burada o hataları yapmayacaksın.
Evet.
İşte Beşiktaş gibi, Fenerbahçe gibi, Galatasaray gibi, Trabzon gibi takımların o tarz oradaki oyuncularının daha az hata yapacak oyuncular olması lazım.
Tabii şimdi Torreira'ya baktığın zaman hiç öyle bir hata yaptığını hatırlar mısın yani?
Hatırla, bir tane hatası varsa 10 tane orada top kapıp gol attırması vardır.
Aynen.
Ön alan baskısı var.
Aynen.
Ndidi'nin ön alan baskısını görmüyorsun. Ekstra bir oyun kuruculuğunu görmüyorsun. 60-70 metreye kucağa top attığını görmüyorsun.
Deparat aynen.
Topla bir driblingini görmüyorsun. Yani
Yok yok, o tarzda bir futbolcu değil gerçekten.
değil abi, kesinlikle değil.
Bari top kapsın yani harbiden. Ya da kaptırmasın.
Hiçbir özelliği yok. Ben sana bir söyleyeyim mi? Herhangi bir Afrika'da, Afrika şu an Dünya Kupası var ya, Afrika Kupası var ya şu anda.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Mesela Ndidi yerine Olay olsaydı orada.
Ya olay falan başka bir olay olur zaten de. Daha böyle kalibresi düşük oyunculardan bahsediyorum. Git mesela Zimbabwe'nin mesela 6 numarasını falan seyret. Aşağı yukarı Ndidi kadar Beşiktaş'a getir bugün. Ndidi kadar oynar. Bak kim olduğunu bilmiyorum Zimbabwe'nin 6 numarasını. Getir Beşiktaş'a. Bak Beşiktaş'a getir. Şu an Ndidi'nin verdiği performans alırsın.
Yerlilerden konuşsak.
Kanka bak
Herhangi bir Türkiye 2. liginde oynayan bir adam. Yok, 2. ligi olmaz.
Oğulcan Ülgün mesela dün Gençler Birliği'nde mükemmel oynadı ki benim de tuttuğum Arda Kızıldağ, Oğulcan Ülgün. Bu tarz oyuncuları ben seviyorum. Ben mesela büyük Trabzon Beşiktaş'ın yerinde olsam bu tarz oyuncuları kulübemde tutarım, biliyor musun?
Alırsın değil mi?
Bak bu oyunculara bak hep, yani Arda ve Oğulcan olarak söylemiyorum. Genelde ben Anadolu Liglerinde böyle oyuncular var.
İstikrarlı.
Gir bak abi, her sezon 25-30 maç oynuyorlar. Bak mesela bir tane daha söyleyeyim. Antalyaspor'un sağ beki Bünyamin Balcı mesela. Galatasaray şimdi Taha Şahin'le falan görüşüyor. Trabzon'da gündeminde falan diyorlar.
Hı hı, aynen.
Bak Trabzon mesela şu an Taha Şahin'le gitti alamadı. Galatasaray aldı diyelim. Hemen giderim Bünyamin Balcı'yı alırım. Hemen alırım.
Pina'nın yedeği olarak mı?
Pina'nın yedeği olarak tabii canım.
Ya bu tarz oyuncular size katkı verecek adamlar, anladın mı?
Aziz Allah.
Yani Anadolu Liglerinde belli bir seviyede oynayan oyuncuları toplayıp alması lazım büyük takımların.
Türklerden konuştuk. Daha demin Taha dedin. Doğru mu? Bir de Adem Yeşilyurt var kenarda oynayan.
Karşıyaka'da.
Karşıyaka'da aynen kenarda oynayan. Fenerbahçe'nin ilgilendiği konuşuluyor.
Adem'le alakalı şöyle bir şey söyleyeyim. Adem dün harika bir gol attı bu arada. 86'da falan mükemmel bir gol attı. Takıma galibiyeti getirdi ama şu an bence alt ligler sayfaları, işte medya, basın Adem'e inanılmaz bir kötülük yapıyor şu anda. Çocuk daha 7-8 maç oynadı. 3 veya 3 golü falan oldu herhalde.
Övüyorlar mı yersiz?
Abi çocuk U19 oyuncusu normalde. Orada neydi o çocuğun adı ya? Bir tane oyuncu oynuyordu. 10 numaralı çocuğun adını unuttum. Erkan mıydı neydi? Burhanettin Hoca'nın iyi bir, yani Ballı Ligi'nden aldığı bir oyuncu. O oynuyordu. Erkan Öztürk diyesim vardı. Neyse. Ceza alınca Burhanettin Hoca tabii oyuncunun yaşına bakmaz yani. Burhanettin Hoca'yı bilenler bilir. Oyuncunun performansına bakar. Karşıyaka U19'un bir oyuncusuydu Adem Yeşilyurt. Abi oyuncuyu sol ayaklı sağ oyuna kullandı. Aynı oyun formatını değiştirmeden kullandı. Çocuk da ekstra performans verdi ve daha 7 ya da 8 maç oynadı çocuk. Hemen Fenerbahçe takip ediyor oldu. Ya arkadaşlar bakın. Bu çocuğa biz bu şekilde iyilik yapmıyoruz, kötülük yapıyoruz. Bir çocuğun ayakları yere bassın. Çocuk bir Karşıyaka'da vereceğini versin. Doldura doldura gelsin. Fenerbahçe diyorsun yani. Biraz daha makul hedefler koymamız lazım futbolculara. Ve o çocuk daha bugün 17-18 yaşında. Onu da bilerek ve düşünerek yorumda bulmamız lazım.
Evet.
Fenerbahçe takip ediyor mudur? Ediyordur. Fenerbahçe Adem gibi birçok oyuncu takip ediyordur ki zaten 2007'li 2008'li alt liglerde Fenerbahçe gibi Galatasaray'da takip ediyordur. Beşiktaş'ta, Trabzon'da başka takımlar da takip ediyordur ama oyuncuların ayaklarını yere bastırmamız lazım. Bu oyunculara biz bunu kötülük yaparız bu şekilde. Adem inşallah çok iyi yerlere gelir.
İnşallah.
Süper Lig'de oynar, milli takımda oynar, çok iyi yerlere gelir. İnşallah ama şu an daha değil. Daha olacak Adem. Daha iyi olacak. Burhanettin Hoca'nın elinde daha iyi olacak. İnşallah takımına katkı verecek. Bu şekilde devam edecek. Allah o nazarlardan saklasın. Maşallah çok da güzel bir çocuk.
Amin amin.
Çok da güzel performans veriyor ama bu oyunculara kötülük yapmayalım.
Gelecek vaat ediyor. Gelecek vaat ediyor. Ayaklarını yere bastırmamız ve onu güzel bir şekilde destek olmamız gerekiyor diyorsun.
Evet.
Eyvallah. Peki Ahmet Oğuz sence milli takıma çağrılacak mı?
Çağrılmaz abi. Çok sağ bek var takımda ya. Bence çağrılmaz.
Zeki var, Mert var.
Var abi daha Ferdi'yi de kullanıyor. Mustafa Eskihellaç da kullanıyor. Yani Ahmet Oğuz'a kadar Taha Şahin'i çağırır. Bünyamin Balcı'yı çağırır. Yaşla alakalı da ya biraz da.
Evet. Ama bana imkansız gibi gelmedi ya.
Ya imkansız gelmedi de gerçekçi olmak lazım ya.
Heyecanlandırdı.